Evet kıymetli dostlar merhaba. Bugün sizlerle çok çok önemli bir konu hakkında istişare edeceğiz. Bu videoyu onun için hazırladım. Türkiye'deki yaşayan her bireyin bilmesi gereken bir konu. Tahmin edersiniz ki son günlerde de yaşadığımız acı olay deprem. Deprem kuşağında olan bir ülkeyiz fakat deprem hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Fay hatlarının nerelerden geçtiğini, nerelere yakın olduğunu bilmiyoruz. Bunları öğrenmemiz gerek. Ben de internete, webde surf ederken MTA'ya girdim, bir bakayım dedim ve en önde bir arayüz gördüm. O arayüz ise 6 Şubat'tan 17 Şubat'a kadar bir diri fay haritası. Arkadaşlar bir diri fay haritası yayınlanmış olması ve güncel. Yani evinize yakın yerlerdeki, arkadaşlarınızın evine yakın yerlerdeki fay hatlarını rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu videoyu bu yüzden hazırlamak istedim. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Sizden ricam videoyu dikkatli bir şekilde dinleyip dikkatli bir şekilde arkadaşlarınıza aktarırsanız güzel bir zincir yapmış olacağız. Uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Evinize yakın fay hatlarını, bizzat evinize, şehrinize, ülkenize yakın fay hatlarını öğrenebileceksiniz bu videoda. Diğer bir ricam ise arkadaşlar, MTA'ya girdiğiniz, yani haritaya girdiğiniz zaman yakınlarınızın, arkadaşlarınızın, sevdiğiniz dostlarınızın evlerine, mahallesine vesaire yakın yerlere bakmaya çalışın. Onlar için de sizler için de yararlı olacaktır. Hiç uzatmadan direkt videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar MTA Gov.tr'ye gireceğiz. Zaten yenilenmiş diri fay haritası diyor. MTA ana sayfaya giriyoruz arkadaşlar. Biraz geç yükleniyor. Hadi be. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz ana sayfada arkadaşlar hemen 05.02.2023 ila 17.02.2023 tarihleri arasında deprem verilerini içeren Türkiye Diri Fay Haritası diye bir arayüz, bir yazı, bir metin karşınıza çıkıyor ve buna tıklıyorsunuz. ID'mi ile indireceğim ben arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Oldukça detaylı bir harita bu arada arkadaşlar. Çok çok işinize yarayacak. Evet, indirme işlemini de hallettikten sonra arkadaşlar artık böyle haritaya genel anlamda bakabiliriz. Şimdi haritalarda genelde sağ alt tarafta lejantlar olur. Lejant dediğimiz ise açıklamadır. Harita hakkında bilgilerdir, başlıklarıdır. Haritanın ne zaman, ne için, neden yapıldığıdır ve sembollerdir. Haritada bilmemiz gereken, anlamamız, okumamıza yardımcı olabilecek sembolleri, işaretleri, anlamları anlayabileceğimiz bir Açıklama kısmıdır, öyle diyeyim. Evet. Arkadaşlar, lejant dediğimiz kısım sağ alt tarafta. Şimdi yakınlaşarak bakacağız. Biraz ağır çalışıyor arkadaşlar. Yüksek bir çözünürlükte olan harita, öyle diyeyim. Şimdi bakın işaretler, symbols. Geldiğimizde şöyle bir işaret bizi karşılıyor. Bu doğrultu atımlı bir fay. Oklar doğrultu yönünü gösteriyor diyor. Normal fay ise dişler tavan blok yönündedir. Bakın düşük açılı normal fay, evet. Görüyoruz, açılma çatlağını gösteriyor şu an. Olası fayları gösteriyor. Deprem yüzey kırığı başlangıç kısmını gösteriyor. Sonra evet, deprem bakın hemen sol tarafta ise şu kısımda fay sınıflaması. Deprem yüzey kırığı 1900 ile günümüz arasında yüzey faylanması oluşturan diri faylar. Yani çok erken 1900 bundan 100 yıl önce oluşan diri faylar. Yani faylanmayı oluşturan diri faylar. Holosen fayı arkadaşlar kırmızı ile göstereceğiz. Kuaterner fayını mor ile göstereceğiz. Olası kuaterner fayını ise siyahla göstereceğiz. Kuaterner ve Holosen aslında bir dönem arkadaşlar. Bundan 2.58 milyon yıl önce oluşan bir dönem kuaterner. Buzul çağı da deniyor. Holosen fayı ise yine kuaternerin içinde bir dönem. O da 11.000 yıl önce jeolojik olarak genç bir dönem. Yakın zamanda oluşan bir fay çizelgesi. Ki Türkiye zaten genç bir bölge. Yani masif bir arazi değil. Sert bir arazi değil. Hareketli bir arazi. O yüzden deprem kuşağındayız. O yüzden bu kadar aktifiz. Evet, diğer alt tarafta ise il ilçe köylerin <clears throat> sembollerini gösterir. Bunları anlayabiliriz zaten. Şimdi demiştik Holosen fayı kırmızı arkadaşlar. <clears throat> Erken yani genç faylar, 11.000 yıl önce oluşan faylar. Kuaterner fayı ise Pleistosen'de oluşan, yüzey faylanması oluşan diri faylar. Deprem yüzey kırığı demiştik. Bu şimdi semboller aklımızda kalsın. Burada ise arkadaşlar hemen sağ tarafta deprem büyüklük verilerini görüyoruz arkadaşlar ki güncel 0,5 ile 17 arasında tarihler arasındaki bir veri. Açık yeşili 3 ile göstereceğiz. Bir koyu tonunu <clears throat> 3039 ile göstereceğiz. Hemen bir koyu tonunu daha 4049 ile göstereceğiz ve böyle gidecek. En tehlikelisi 7 verisi olan, yani oluşmuş 7 koyu kırmızı ile göstereceğiz. Şimdi buna haritada bakalım. Şimdi ben neredeyim? Ben Diyarbakır'dayım. Bu da açıklamalar arkadaşlar. Maden Tetkik Arama MTA Genel Müdürlüğü, işte fay haritasının ilk basımı 1990 yılında falan yapılmış. Genel açıklamalar demiştik. Sayısallaştırma kullanılmış zaten. Proje çalışanların ismi geçiyor. Proje yürütücüsünün ismi geçiyor. Hazırlayanlar geçiyor. Tabii ki maden arama MTA'nın sembolleri. Bakın yani son dönemde güncel bir harita olduğu için böyle direkt yeşil bir kısım ilgimizi çekiyor. Bu yeşil kısım ne arkadaşlar?
Demiştik ya oluşan deprem büyüklükleri verileri. İşte 3 ile 4-9 arası çok yoğun olmuş. Nerede olmuş? Adıyaman tarafında olmuş. Elbistan'da bakın olmuş. Biraz ağır, özür dilerim. Kahramanmaraş'ta olmuş. Bakın. Bu 224 yazan da segment numarası, önemli değil. Bakın fay hattı üzerinde ne kadar oluşmuş. Bu kırmızı olan fay hattı ve fay hattı üzerinde yeşil. Yeşil 3.9 işte 4.9 depremler olmuş. Büyük depremler işte o da gösteriyor. Kırmızı böyle bir tane şu tarafta 226'nın olduğu kısımda var. Gaziantep'in kuzey batısında. Başka bakalım. Böyle yakın gösteriyorum da Osmaniye tarafları biliyoruz ki ne kadar etkilendiğini, Hatay hakeza ne kadar kötü etkilendiğini biliyoruz. <clears throat> Ve depremlerin sıklığını görüyorsunuz. Şimdi ne demiştik? Doğrultu atımlı faydı şunlar. Bakın çizgiyi gösteriyor. Hangi doğrultuda olduğunu gösteriyor. Dikkat ederseniz. Hemen kırmızı olanlar ise Holosen zamanında, yani 11 bin yıl önce oluşan faylardı. Mor ise neydi? Mor Kuaterner. Pleistosen'den günümüze kadar oluşan faylardı. Evet, bakmaya devam ediyoruz. Maraş. Maraş'ı son dönemde neler yaşadığını biliyoruz. 7.6, 7.7 gibi de işte depremlerle güncel olduğunu görüyoruz. Biraz daha bakmaya devam edelim, gezinelim. Şimdi bir de genel şey göstereyim size. Kuzeydoğu Anadolu fay hattıyla Doğu Anadolu fay hattını göstereyim. Batı Anadolu'yu göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar genel olarak harita bu şekilde. Türkiye bu şekilde. <clears throat> Biraz hızlı çalışırsa süper olurdu da. Evet. Çok geç yükleniyor ya. Bekleyeceğiz maalesef. Evet, şimdi bakın. Bingöl Karlıova'dan çıkan, bakın şu kısma, bakın şu tarafa. Buradan bir doğrultu var ve şu tarafa doğru gidiyor. Ki kesik kesik ara sıra bundan kopmuş fayları gösteriyor mesela bakın. Karadeniz boyunca, Orta Karadeniz boyunca devam ediyor ve buradan İstanbul, Marmara'ya kadar geliyor. Ondan sonra devam ediyor böyle Saros Körfezi'ne kadar. Bu Kuzeydoğu Anadolu fay hattı arkadaşlar. Hemen <clears throat> diğer tarafında ise şuradan gelen bakın Maraş'a giden yeşil olan kısma kadar ise burası da Doğu Anadolu fay hattı dediğimiz arkadaşlar. Batı Anadolu fay hattı ise şu kısım arkadaşlar. Yine kuaterner yaşlı fayları görüyoruz. Yine tabii jeolojik olarak genç oluşumlar. Genel itibariyle böyle bakarsak Türkiye güncel haritaya böyle her yerde diri fay, diri fay, diri fay görüyoruz. Şimdi ben nerede yaşıyorum? Diyarbakır'da. Hemen bir Diyarbakır'a ineceğim. Seri bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Güneydoğu Anadolu bindirme fayı var burada. Bindirme zonu çok çok tehlikeli zaten. Şimdi ben Diyarbakır'dayım. Bakın arkadaşlar Dicle Nehri vesaire. Güneydoğu Anadolu bindirme zonu diye bir zon var burada.
Hemen onun ilerisinde yani Diyarbakır'ın ilçesi olan Lice diye bir ilçemiz var arkadaşlar. Sadece Diyarbakır'da tek fay hattı Lice'den geçiyor. O da tehlikeli bir fay hattı, yakın bir fay hattı. 1900'den günümüze kadar oluşumlu bir fay. Bakın Lice'de. Şu işareti hatırlarsınız, görüyorsunuz. Şimdi Diyarbakır'da oldukça fazla etkilendi. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Evet, ben mesela Diyarbakır'dayım. Nereden? Lice'den geçiyor. İşte Maraşlı arkadaşlar, Batmanlı, ne bileyim Batmanlı arkadaşlar ne kadar yakın geçer? Ya da Urfalı arkadaşlar ne var ne yok. Adıyamanlı arkadaşlar mesela biliyor muydu acaba Adıyaman'a bu kadar sert vuracağını? Mesela Adıyaman'ın hemen kuzey doğusunda bir kuaterner yaşlı fay var. Bakın görüyorsunuz. Hemen başka nerede var? Araban, Bozova'da mesela güneydoğuya uzantılı bir kuaterner yaşlı fay var. Böyle biraz daha gezinirsek arkadaşlar çok çok bulacağız. Siz de biliyorsunuz. Genel olarak harita bu arkadaşlar. Detaylarını siz incelersiniz. Kendinize göre bir sürü şey bulursunuz. Ki bulmanızı da rica ediyorum. Araştırmanızı da çok çok rica ediyorum. Sizden ricam detaylı bir şekilde bakın. Bugünlerde yaşanan depremden sonra, 6 Şubat'ta yaşanan depremden sonra insanları bir tedirginlik, psikolojik sıkıntılar kaplamaya başladı ve biz deprem kuşağında mıyız? Deprem nasıl oluyor burada gibi sorular sormaya başladılar kendilerine. Bu soruların cevabını da araştırarak bulmaları gerekiyor ya da bir uzmanı vesaire izleyerek, danışarak gibisinden. Belki siz de bu videoyla en azından MTA'nın bu haritasıyla onlara yardımcı olursunuz. Evet, velhasıl kelam arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.